Paşam.
İnşallah
İnşallah.
Bana dönersen
Yürütmedi.
Şimdi elhamdülillah Türkiye bu konuda AK Parti'de huzuru yakaladı yani bu anlamda şey var. Muhtar Allah nasip ederse bu dönem kardeş adayız.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Mehmet abi.
Elhamdülillah abi. Allah razı olsun.
Evet, AK Parti'nin kurmayları bugün mahallemizin ziyaretine geldiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başarılar diliyorum. Tabii ki başarılar dememle beraber başarı hepimizin başarısıdır. Yani Cumhur İttifakı'nın bütün Türkiye'nin başarısıdır. Cumhur İttifakı'nın bütün İslam aleminin başarısıdır. Cumhur İttifakı'nın mazlumların ve mağdurların sesidir. Tabii ki başarı da ne şekilde elde edilir? Çalışmakla. El ele, omuz omuza, gönül gönüle çalışacağız ki bu başarıyı o şekilde elde ederiz. İnşallah el birliğiyle çalışacağız ve 14 Mayıs akşamı balkon konuşması Cenab-ı Allah bizim Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a nasip edecek.